Hulusi Fatma'ya iki tane çikolata getirdim. Yaşasın, yaşasın. Çocuklar, çocuklar, Hulusi Fatma gelin bakalım. Camın önüne gelin bakın size ne getirdim.
Aa, ne var?
Aa, camın önünde ne var ya? Karga mı?
Acaba ne getirdi bize?
Aa, kargaya bak, bize çikolata getirmiş.
Kargaya bak, bize çikolata getirmiş.
Evet Hulusi Fatma, alın yiyin, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Yaşasın, bay bay.
Anne!
Ne oldu Hulusi?
Ka- karga bize şey, şey getirdik, çikolata.
Karga mı?
Evet.
Nerede bu karga?
Gitti.
Ya size çikolata mı getirdi?
Evet.
Bakayım nasılmış çikolata?
Gitti, yeni çıkmış. Çocuğu anne.
Aa, çok güzel bir çikolata getirmiş size.
Çocuğu. Kar. Çocuk kar.
Ya bunu size niye getirdi ki çocuklar?
Anne yiyelim ya, yiyeceğim.
Ya yine sihirli olmasın.
Bir şey olur mu? Ya anne ne sihirlisi ya?
Çocuklar yemeyin.
Ben Hulusi sihirlidir.
Ya sihirli olabilir çocuklar. Hulusi yeme anneciğim ya. Hulusi neden yedin?
Hı.
Ay yine dönüşüyor Hulusi. Acaba neye dönüşecek?
Aa, ben neye dönüştüm? Sonic'e mi dönüştüm?
Hulusi, aa, gerçekten Sonic oldun anneciğim, masmavi.
Evet, masmavi.
Anneciğim sana yeme dedim değil mi? Bak. Ne olacak şimdi? Seni kim kurtaracak şimdi?
Anne gördün çikolata değil mi?
Hulusi.
Fatma, Hulusi'yi gördün mü?
Evet anne, öyle Sonic olmuş.
Evet anneciğim gördün mü?
Anne, anne, anne.
Masmavi. Kırmızı ayakkabıları var.
Anne.
Aa, anneciğim korkuyor musun?
Anne, anne.
Fatma anneciğim sen açmadın değil mi?
Açtım.
Fatma açma kızım. Kızım açma, yeme. Bak sen de Hulusi gibi olursun. Yedi ya. Fatma ne yaptın? Aa, Fatma bayıldı. Fatma kendine gel kızım.
Anne ben kediye dönüştüm.
Fatma, hii, inanmıyorum. Çok tatlı bir kedi oldun. Hii, ay şunun tatlılığına bak. Çok tatlı kedi oldun sen ya.
Ama anne ben kendime göremiyorum. Cidden tatlı mıyım?
Evet, bakar mısın? Ne yapıyorsun? Bak bak bak. Ay ay oynamaya mı çalışıyorsun sen bakalım?
Hmm.
Ay Fatma, aa.
Ana yavluyum anne ya.
Anneciğim nasıl döndüreceğiz sizi ya? Hulusi nerede? Hulusi de yok ortada.
Anne Hulusi dışarıya çıktı.
Ne? Dışarıya mı çıktı? Ah Hulusi, yaramaz Hulusi.
Evet.
Sonuç alınca dışarıya çıktı demek ki.
Evet, çok hızlı koşuyor Sonic.
Çok hızlı gidiyor. Fatma, Fatma gel bakalım Fatma. Aa, Fatma.
Hulusi sen nereye gittin?
Gezmeye gittim anne.
Anneciğim bu haline nasıl gittin?
Ya anne ben birazcık uçtum fırladım gittim.
Gerçekten mi?
Böyle parkta birazcık oynadım oturdum.
Fatma da kediye dönüştü. Hulusi ne yapacağız şimdi?
Bilmiyoruz ki.
Ya bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Su, su için.
Düşünelim bakalım. Fatma.
Efendim anne.
Bak ben sihirli tabanca buldum.
Aa anne bu bizim de eski tabancamız sihirli.
Evet anneciğim. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Aa, eski haline döndün anneciğim.
Aha.
<laughs> Eski haline döndün.
Teşekkür ederim.
Bu tabanca sayesinde.
Anne Hulusi nerede?
Kapının oradaydı. Gel hadi onu da dönüştürelim gel.
Tamam.
Gel sen kullan al bunu. Gel Hulusi'ye bakalım nerede. Hulusi de buradaymış. Hulusi.
Efendim.
Seni dönüştürmeye geldik.
Oo, beni dönüştürecek.
Evet bak sihirli tabancamızla. Hadi Fatma.
Yeah.
Evet Hulusi de düzeldi. Eski haline geldi. Çocuklar eğer bir daha böyle abur cubur gelirse kapının önüne, balkona, pencerenin önüne sakın yemeyelim ya. Tamam mı?
Tamam.
Ya ben sizi dönüştürene kadar ne çekiyorum? Bu sihirli tabancayı ben saklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi hadi içeriye içeriye. Koşun koşun koşun.